Futbol Vizyon'dan merhaba. Bu hafta gerçekten seyircisiz ama çok önemli iki tane karşılaşma oynanacak. Tabii ki tüm karşılaşmalar önemli ama iki karşılaşma biraz daha farklı yere konulması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Trabzonspor'un Başakşehir'i ağırlayacağı karşılaşma ki liderlik yarışındaki iki takımın mücadelesi olacak. Diğeri de geleneksel derbi heyecanını bize yaşatacak olan Galatasaray-Beşiktaş karşılaşması ki o maçın sonucu da ligin zirvesini doğrudan etkileyecek bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki karşılaşmadan tabii derbi olması özelliğiyle Galatasaray-Beşiktaş maçıyla ilgili düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak derbi maçı için şunu söyleyebilirim. Genelde derbilerde sonuç tahmin etmek çok kolay değildir denir. Ancak son yıllarda oynanan derbiler bize şöyle bir gerçek getirdi. Daha doğrusu bizi bir gerçekle buluşturdu. Artık derbilerde ev sahibi takımlar daha avantajlı oluyor. Yani kaybetmeyen taraflar ev sahibi takımlar oluyor. Bunu söyleyebiliriz. Ancak buraya bir parantez koyalım. Parantezimiz şu. Tabii ev sahibi takımlar seyirci desteğini de arkasına alarak oynadıkları için bu avantajlarını daha güçlü bir şekilde hissediyorlardı. Ama bu kez tabii koronavirüs hayatımıza girdikten sonra birçok yere etkilediği gibi sporu yani futbolu da çok ciddi manada etkilediği için şimdi Galatasaray o güçlü taraftar grubundan 50 bin biletin satıldığı taraftar grubundan faydalanamayacak. Yani onların gücünü arkasında hissedemeyecek. En azından tribünde hissedemeyecek. Belki onların mutlaka dışarıdan desteklerini hissedeceklerdir. Öyle söyleyebiliriz. Şimdi gelelim maçla ilgili düşüncelerimize. Nasıl bir karşılaşma bekliyoruz? Onu biraz yorumlayalım. Şimdi öncelikle şuradan başlamamız gerekli. Şimdi Sergen Yalçın'ın gelişinden sonra Beşiktaş'ın oyun kimliğinde ciddi bir değişim gerçekleşti. Yani Beşiktaş artık Abdullah Avcı dönemindeki top bende kalsın, daha fazla topla oynayayım ve topla oynama oranının yükseldiği bir Beşiktaş değil, daha direkt oynayan, savunma arkasına, savunmanın sırtına koşular gerçekleştirebilen, orta alandan oyuncuların da ceza sahası içerisinde buluşturmaya çalışan bir Beşiktaş kimliği görüyoruz. Buna karşılık Galatasaray'ın da özellikle Onyekuru'nun formda dönüşünden sonra diyelim, çünkü bir rahatsızlık geçirdi, formda dönüşünden sonra Saracchi, Onyekuru ve Ömer bağlantısıyla sol kanatta büyük işlerlik yaptığını ve o sol kanadı iyi kullanarak da etkin bir görüntü çizdiğini vurgulayabiliriz ki kaldı ki sonuçlar da zaten bunu net bir şekilde söylüyor. Tabii bu arada Galatasaray adına baktığımızda Falcao'nun forma girmiş olması, Burak Yılmaz'ın da Beşiktaş'ın gollerine katkıda bulunması iki takımın da ön bölgede etkili olacağını gösteriyor bize. Bu arada tabii ikisi arasında, yani Falcao ile Burak Yılmaz arasında biraz farklılıklar var. Falcao daha çok gezen, araştıran bir oyuncu konumunda. Burak Yılmaz ise savunma arkası koşularıyla etkili olmaya çalışan bir oyuncu. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. İki takımın da bu söylediklerimizden çıkan sonuç gole daha yakın olacağı görüntüsü ortaya çıkıyor. Yani şöyle bir kadro yapısına baktığımızda öyle bir bakalım isterseniz daha net bir şekilde anlayabiliriz. Şimdi bir tarafta ev sahibi takımda Mariano, diğer tarafta Saracchi oynayacak. Her ikisi de ofansif oynamayı seven, özellikle Saracchi'nin gelişinden sonra Galatasaray'ın sol kanadını çok çok etkili kullandığını söyleyebiliriz. Mesela %38 ile sol kanadını kullanıyor ki bu açıdan baktığımızda Beşiktaş'ın sağ kanadında Gökhan ve Lens'le ilgili soru işaretleri olacaktır. Ancak hemen vurgulayalım, Gökhan'ın formda oluşu, aynı zamanda Sergen Yalçın'ın Lens'i de zaman zaman sağ tarafta kullanarak onun defansif aktivitelerini yükseltmesi sonucu burada yaşanacak mücadeleyi çok büyük bir keyifle izleyeceğiz diye düşünüyorum. O açıdan bakıyoruz. Şimdi bakalım her iki tarafta da, yani ev sahibi ekipte Mariano, Saracchi ofansif özellikleri olan iki bek. Diğer taraftan bakıyoruz, Feghouli, Onyekuru var. Ömer Bayram öne çıkan bir oyuncu konumunda. Dolayısıyla yani iki kanadı da çalıştırmaya gayret edecek olan, arkadan bekleriyle bindirecek olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz diyebilirim. Peki Beşiktaş'a dönelim, yani deplasman ekibine dönelim. O nasıl bir oyun anlayışı? Orada da benzer şeyler var. Çok değişen bir şey yok. Yani şöyle söyleyebiliriz. Arkadan gelen iki oyuncunun ofansif özellikleri çok önemli. Gökhan Gönül, Caner Erkin. Her ikisi de ofansif olarak öne çıkmayı seven, hücuma katkı vermeyi seven bekler. Böyle baktığımız zaman iki takımın da bize iyi bir oyun ve kaliteli bir oyun ve coşkulu bir oyun vaat ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii derbilerde önceden çok büyük tahminler, yanılgılar getirebilir ama biz genel tabloya göre söylüyoruz. Zaten şöyle bir gerçek de var.
Şimdi bir tarafta Falcao'ya bakalım. Çok kısa süre oynamasına rağmen 9 golü var. Diğer tarafta da Burak Yılmaz'ın 11 golü var. Son haftalarda iki takımın golcülerinin etkin olduğunu söyleyebiliriz. Dönelim asist noktasına bakalım. Ki oynayacak iki oyuncu diye düşündüğümüz Ömer Bayram'ın 10 asisti var. Caner Erkin'in 8 asisti var. Şimdi bu da karşımıza çıkan tabloda yani iki takımın da hem golcülerinin hem de onlara pas üreten oyuncularının etkili olduğunu bize gösteriyor. Sonrasında belki biraz daha sıkıntılar olabilir. Bu noktada yani sonrasındaki sıkıntıdan bahsedeceğim şu. Sonrasında biz mesela Feghouli'nin, Onyekuru'nun daha önde olmasını bekleyebiliriz ama çok ilginçtir. Mesela gol noktasında Falcao'nun arkasında Adem'in olduğunu görüyoruz ki Adem bu maçta oynayamayacak. Asistlerde de çok ilginçtir. Galatasaray'da asistlerde 10 asisti olan Ömer'in arkasındaki isim Mariano. Diğer tarafta Beşiktaş'ta da Ljajic 6 ki Ljajic hamle oyuncusu olarak oynayacaktır diye düşünüyorum. Atiba da 4 asiste, yani Atiba'nın enteresan bir özelliği var bu sezon. 4 gol 4 asistle Beşiktaş'ta çok kilit bir rol oynuyor. Bunu da söyleyebiliriz. Öyle bakabiliriz. Şimdi genel olarak baktığımızda tablo şöyle. Sanki iki takım da gole çok yakın oynayacak. Öyle bir tablo sergiliyorlar. Galatasaray önde oynamaya çalışacak. Beşiktaş da kazandığı topları savunmada çok direnç göstererek oradan kazandığı topları hızlıca N'Koudou'nun, Lens'in önüne göndermeye çalışacak. Tabii bu noktada Boateng'in yapacağı iş çok önemli. Çünkü Beşiktaş'ta savunma aksiyonunda Atiba Elneny, oysa karşı tarafta büyük bir olasılıkla diyoruz ki bazen Fatih Hoca sürprizler yapabiliyor. İşte Fenerbahçe maçına Belhanda ile başlamak gibi. Lemina Seri Ömer Bayram üçlüsü olacak. Yani 3'e 2'lik bir avantajı oluyor orta sahada Galatasaray'ın. O zaman yapılması gereken şu: Boateng'in de biraz savunmasına yardımcı olması gerekecek. Ama söylediğimiz gibi Sergen Hoca da Fatih Hoca da ofansif futbolu benimsiyorlar. Bu noktada topa sahip olma konusunu çok öne çıkarmak istemiyorum. Çünkü önceki maçlar, maç başına baktığımızda Abdullah Avcı döneminde Beşiktaş daha çok topa sahip olarak oynuyordu. Gol oranlarına baktığımızda birbirlerine yakın goller atıyorlar. Yani 44'e 42 gol sayıları var. Beşiktaş 2 gol geride. Ama her iki takım da açık oyunda gol atıyor. Yani 25'e 21 gibi bir durumumuz söz konusu. Burada dikkat çekici nokta şu: Onun için özellikle buraya gelmek istedim. Beşiktaş'ın duran toplardan attığı gol sayısı neredeyse iki mislinden fazla Galatasaray'a göre. Galatasaray'ın 5, Beşiktaş'ın 12 tane golü var ki bu noktada işte Vida'nın oraya doğru gitmesi, işte Atiba'nın o bölgelerdeki etkinliği çok enteresan. Onun için Galatasaray savunmasının Donk ve Marcao'nun özellikle bu tür duran top savunmalarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Buna karşılık Beşiktaş'ın da benzer sıkıntıları olabilir. Çünkü ligin ikinci yarısında formda bir Donk görüyoruz. O da ceza alanı içerisine geldiği zaman etkili bir rol oynuyor. Onu da vurgulayabiliriz. Tabii bu noktada o maçın kilit isimleri bir tarafta Falcao'yu, Onyekuru'yu söyleyebiliriz ama sürpriz isimlerin de ortaya çıkma olasılığı var. Diğer tarafta da Boateng'in bu maç için çok farklı bir şekilde oynayan oyuncu olacağını düşünüyorum. Ve yine Atiba'nın önemli isimlerden biri olacağını vurguluyorum. Tabii Burak Yılmaz'ın top geldiği zaman, eğer savunma arkası topları geldiği zaman ne kadar etkili olduğunu söylemeye bilmem gerek var mı? İki takım kadrosunu genel olarak böyle bekliyorum. Peki maçın sonucu ne olur diye sorabilirsiniz. Maçın sonucuyla ilgili de görüşümü söyleyeceğim. Maçın sonucu şöyle: eğer seyirci olsaydı, 50 bin seyirciyi arkasına alsaydı Galatasaray, net bir şekilde Galatasaray kazanır diyebilirdik. Çünkü ev sahibi takımlar genellikle kaybetmiyorlar. En azından kazanamasalar bile kaybetmiyorlar. Ama şimdi seyircisiz bir maç oynanacak. Her şeye karşın ben bir kere önce şunu söyleyeyim. İki takımın da gol atmasını bekliyorum. Kazanan taraf, bir takım kazanacaksa Galatasaray olma olasılığını yüksek buluyorum. Sonuç olarak da iki takımın da gol atacağını söylediğime göre 2-1'lik bir sonuç benim beklentilerim arasında yer alıyor Galatasaray lehine. Yani bu maç Galatasaray'ın lehine 2-1 bitebilir. Tabii skor tahmini yapıyorum ama bunlar %100 tutacak diye bir kural yok. Her şeye rağmen, seyircisi olmamasına rağmen Galatasaray'ın maçta galibiyete daha yakın olduğu taraf olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın beraberlik konusunda şansı olduğuna inanıyorum. Evet, haftanın çok önemli bir karşılaşması. Seyircisiz oynanacak. Herkes ekran başında izleyecek. Böyle bir karşılaşmayı keşke tribünde izleseydik ama koronavirüsün maalesef buna müsaade etmediğini biliyoruz. İnşallah dünya bu virüs derdinden de bir an önce kurtulur, ülkemiz de kurtulur da bu sorunları yaşamak zorunda kalmayız. Ben sonuç olarak şunu söylüyorum. Biliyorsunuz hepiniz bu tür maçlar bayram günleridir. Bu bayram günlerinin kıymetini bilelim diyorum derbiler için. Ve son olarak da küçük hatırlatmamı yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olarak benden gelen bildirimleri alabilirsiniz. Maç tahminlerine ve genel yorumlara devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.